Bir saniye. <clears throat> Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu arada çok sabahlıyım. Saat 9. Saat 9. Yani 9'da en müsait oldum. Sabah uyandığım saatlerde video çekmek en iyisi oluyor benim için. <clears throat> Bugün sizlerle beraber FC Mobile oynayacağım. Ben bayağı kastım bunu. Yani inanamayacağınız kadar kastım. Bir oyuncular çıkardım. Roberto Carlos çıkardım. Yani Roberto Carlos bayağı füze gibi bir ayağı var. Gerçekten füze gibi bir ayağı var. Çocuğu. Güzel bu arada ama bazen kötü vurabiliyor. Arkadaşım yazıyordur. Havalar da soğudu artık. Vallahi var ya donuyor. O Yunus verdi. Zıkkızıciyete dedim. Şöyle göstereyim size arkadaşlar yani. Roberto Carlos çıkardım. Ha, o kadar. Carlos'tan başka bir şey yok. Felix niye kadro dışı? Bu arada Mikama yerine Joao Felix koysak daha iyi olur. Çünkü zaten bir tane MO merkez orta sahamız var. Şimdi şöyle diyeyim. Oynayacak bir şey yok abi ya. Ballon d'Or. Aa bak Ballon d'Or açılmıştır. İkinci haftadaydık. Ben bu sağ tarafı seçtim. Çünkü Van de Beek benim bir işime yaramayacak. Buradan Donnarumma alabilirdim. Yani iki tane şahıs. Bu da ikisini de seçebiliyorum bakın. Ama 42 saat var daha. Ballon d'Or ödülü. Ve evet, Manchester City, Real Madrid. Ben Real Madrid takımını seçtiğim için öyle bu arada. Çok geç oldu ama yani 8.30 gibi uyandım. Yarım saat geçti. Şimdi daha yeni geldim.
Ha yine bak, profesyonel zorluk çok zor benim için. Yok, bu profesyonel değil. Belli. Ama amatör olabilir. The Flags. Ferreira sen de salak gibisin. Arkadaşlar Salah 95 olmasına rağmen Herrera anca onun kadar güzel şut oluyor. Salah daha iyisini vuruyor. Salah çok çekiyor. Salah güzel. Bir de benim önereceğim futbolcu da var. Yakında onun gibi bir video atacağım. Hatta bugün atabilirim belki. Önereceğim futbolcular. Futbolcular önereceğim arkadaşlar size. Düşük reytingliler var. Uzun reytingliler var. Yani 96'lık bir santrafor da önerebilirim. Ya da gidip de 91'lik birini de önerebilirim. 95'lik birini de önerebilirim. Ama gerçekten güzel ve kastığınızda da daha da iyi. Size yetmezse daha da iyi yapabileceğiniz futbolculara. Yani çaktım bir tane daha. Balotelli'yi sokalım. Carlos burada çok güzel orta açıyor. Gol. Nasıl? Oğlum. Cruyff bu topu oradan sen nasıl tuttun? Bir dakika. Abi oy. Abi oradan nasıl geçmiş lan o? Mesela Balotelli de arkadaşlar girdiği gibi gol atıyor yani. Güzel bir futbolcu. 96 rating. Adana Demirspor'daki Balotelli değil. Premier Lig'de sanırım. Evet, sanırım Premier Lig'deki. Çok kötü olduk ya. Courtois'yı sokacağım sonra. Courtois da güzel. Hatta arkadaşlar benim böyle bir video yapmam gerekirse gelin şimdi anlatayım. 95'lik Muhammed Salah. Gerçekten sağ kanatınız çok güçlüyse kasarak da oraya FC'lik koymasına yardımcı olabilirsiniz. Kasabilirsiniz. Gayet, gayet güzel roket ayak diyor. Roket ayaklı biri. Bakın.
95'lik bu kartı güzel. Ben kasmışım biraz tabii. 95'lik de olmayabilir. Tam ratingini hatırlamıyorum ama solaya güzel. Tam 96 topları mükemmel. Yani gayet sağ kanatınız güçlüsü alabilirsiniz. Santrafor'da da Courtois. Yani Courtois'ı nasıl santrafor koyacağım diyorsanız Courtois'ı yazın arkadaşlar, çıkar. Bu Courtois hızlı. Gayet hızlı. Sert şutları söylemiyorum bile. Abi baksana. Ama dışı çok yandaydık ya. Sert şutları acayip güzel. Yakında olmanız önemli değil. Ama çok yakındaysanız yani hiçbirinde olmaz. Ama Courtois en azından ceza çizgisine yakın. Yani nerede? Vuramadım. Neyse. Yani tam şuralarda. Şuralarda. Bakın şu an o cezanın köşesi var ya oralarda. En azından orada güzel şutlar şansı bulabiliyorsunuz. Gayet güzel, hızlı bir futbolcu arkadaşlar. Johan Cruyff'u da önereceğim. Yani Johan Cruyff demin gördünüz zaten. Johan Cruyff de iyi. Ronaldinho'yu arkadaşlar sol kanatınıza almayın. Mecbur kalmadıkça almayın sol kanatı. Yani bir şey yapamıyor. Boşluk varsa orada girebiliyor. Hiç çalamadım. Hiçbir şey yapamıyor. Ben öyle bir sol kanat almayı düşünüyorum. Evet. Mesela ben sol kanat kim almayı düşünüyorum? Sol kanatım ben Ronaldo olabilir ama Ronaldo çok pahalı. Mbappe var. Mbappe var. Ben bir takibimi alayım. Luis yok, Luis olmaz. Şimdi bakalım sol kanat. 97'lik. Pozisyon sol kanat. Yani sol kanat. Bir Chiesa, Foden, Perisic, Henry var bak. Ben bu Henry'yi almıştım babam telefonda. Perisic, Ribery, Tadic, Lau çok pahalı. Pepe var. Hızlıymış Pepe bu arada. Driblingi de iyi. Phil Foden var, çok pahalı. Ginola, Jack Grealish var bak. Jack Grealish'i alabiliriz. Jack Grealish'i ben takip listeme alıyorum. Geldi, evet. Bu Courtois arkadaşlar 97'likmiş. 15 milyon. 16 milyon. Yakınım falan. Şu anda benim gördüğüm.
Pahalanmadan almanız lazım. Gerçekten güzel futbolcu. Şu anki değeri 16.500. Pahalanmadan alın. Ben şu görevlerim yok. Dribbling için en kötü olduğum şey. Ronaldinho ile. 75 puan fazla aldık. Napoli'nin 90 mı da? Eminim şu anda Napoli'de Osimhen var. O da olmayabilir ama bence var. Çünkü Osimhen'in yok, Lukaku var. Lukaku var, Lukaku. Kvaras Eke Kürt mü? Ezikuziciyete de de içiyete. Abla ne Kürt? Aynen abla, Kürt Kürt kesinlikle. Ezikuziciyete de de içiyete Ezikuziciyete. Bak attı golü direkt. İngiltere'de abla. Bu zorlu profesyonelmiş bu arada, zor. Geçemeyebilirim. Yok lan. Amatör. Evet. Yok yok arkadaşlar. Amatör ya. Amatör amatör. Amatörmüş. Herrera da aynı bu arada Muhammed Salah gibi ama o biraz pahalı, 101'lik. Pahalı olabilir. Meksika kampanyasından çıkarmıştım. Offside. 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 Sinirlendirme beni ya.
Çok kötü vurduk ya. Yok lan, Balotelli girdiği gibi atıyor. O acil olduğu için 2-2 mi? Ha, evet 2-2. Acil gol atmamız gerekiyor. Ne yapıyor? İşte böyle goller atabiliyor. Abi tam 90 ne güzel çaktı lan. Balotelli. Lan girdiği gibi atıyor lan adam. Lan adam girdiği gibi atıyordu lan. Zorladık zorladık. <laughs> Çak hadi be. Dakika kaç burada? 70. Bakın çok güzel açtı ortayı. Ama çok. Hadi be. Olur rövaşata gelebilirdi yani. Plaseye basmadık herhalde ondan. Plaseye basmaya alışmışım ben. Hiç normal şut çekmiyorum. Carlos. Bak çok büyük hata yaptım. Carlos da hızlı. Şöyle göstereyim size. Bir boşluk. Boşluklardan geçemiyor. Carlos boşluklardan geçemiyor. Ya da ben geçirtemiyorum. Ben bu adamın adını hep yapamamışım. Dur. Deyip deyip duruyorum. Carlos nerede oğlum? Carlos çok ileride ya. Yok lan oradaymış. Ay. Bakın gördüğünüz gibi. Mesela yani. Bir tut. Ah. Adam Carlos. Açtı ortayı içeriye doğru. Bir röveşata çok kötü. Çok bastık ya. Usta avcı mühendisi. Ben size şimdi bir gollerimi göstereyim. Efsane gollerimi.
Buna bak. Bir sürü video diyorum. Hiçbirine bakmıyorum. Bakın burada. Bir.
FC Mobile'de çıkarmanız gereken veya almanız gereken 98 puan.
Bu değil bu.
Lan iyi ki bu Roberto Carlos çıkardı.
Roberto Carlos'u ilk çıkardım maç. İlk maçı. Carlos'un ilk maçı.
İyi ki bu Roberto Carlos abi. Anlamadım. Abi çatışayım dedim de. Ababa
Amanıp da böyle vurmuştu da gol olmuştu.
Ya 50 bin tane aynı maçta aynı gol bir sürü bir sürü.
Ha bakın Kurtay nereden öneriyorum.
Ne yapıyor ya?
İşte şu.
Thibaut Courtois abi bu adam Thibaut Courtois bu adamın sol ayağı bir.
Böyle bir çakıyor arkadaşlar. Anlamıyorsunuz gol oldu. Yani belli olmuyor adamın nereye çakacağı. Oğlum mal mal fotoğrafları var benim. Bu ne ya? Bunları silerek. Benim fanım oldu. Eyvallah Rengoku da. Fanım mısın belli değil. Neyse bugünlük bu kadar. Eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdaki abone ol butonuna kırın. Görüşürüz. Benim ekrana vurduğum gibi kırın bu arada. Bay bay. Lan yanlışlıkla ayarlayalım. Görüşürüz. Bye.